Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Car Parking'de 10 tane araba vermeye çalışacağız arkadaşlar. Bazı yerleri kısacağız. Tabii ki de Türkiye, Türk kardeşlerimize vereceğiz. Arkadaşlar hemen girdim şu an. Evet, giriyorum. Evet, vereceğiz. Bekleyelim. Evet arkadaşlar, şu an birinci arabamızı veriyoruz. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz üzere 1 liraya burada veriyoruz. Verdik. İlk kim alırsa uğurlu olsun arkadaşlar. Vallahi hala alan çıkmadı. Helal olsun. H.O'muzu yazıp çıkıyoruz. Arkadaşlar bu tarz içerikler için kanalıma abone olup like atmayı ve yorum bırakmayı unutmayın bu videoya. Arkadaşlar bu tarz uzun videoları büyütmek istiyorum. Haberiniz olsun. Siz de destek olmayı unutmayın. Lütfen videoya tıklıyorken bir like atmayı unutmayın. Like'a basın arkadaşlar. Zaten ücretsiz paralı kanallardan değiliz. Bir de şu arabayı vermek istiyorum abi. Bir ayar çekelim hemen. Bir saniye. Evet arkadaşlar, bu arabamızı ön kaldırma şeyi yaptım. İnşallah ön kaldırıyordur. Bismillahirrahmanirrahim. Hadi bakalım arkadaşlar. Abu motor takmadık ya, kalkmıyor arkadaşlar. M1'de yapalım. M1 yok arkadaşlar. Kalkıyor da ön işte o kadar kalkmıyor arkadaşlar. Neyse gidelim hemen arkadaşlar. Öyle buradan Allah bismillah. Bismillahirrahmanirrahim. Ya Rabbi. Evet arkadaşlar, hemen bu arabamızı da bir TL'ye koyuyoruz. Şimdi arkadaşlar böyle girdik miydi? Bir TL'ye koyduk. Salak adam niye gidiyorsun? Vay gerizekalı gitti. Neyse hayırlı olsun. E nokta O. Çıkıyoruz bu odadan da. Şimdi arkadaşlar çıktığımıza göre şimdi bu ikinci mi üçüncü mü ne arabamız oldu galiba. Bir de böyle güzel bir araba vermek istiyorum. Aslında şöyle şu tarz arabalar güzel duruyor arkadaşlar. Şunlardan bir tanesini versem mi diye düşünüyorum ama bence biraz ucuz olur. Bence şu paket arabamızı verelim. Hatta bu da düşük olur arkadaşlar. Bir saniye ya, ben bir araba bulayım. Evet arkadaşlar, zar zor seçtim. Şu arabayı yapalım ama bundan önce bir şey yapalım. Tamam arkadaşlar, bunu da yaptığımıza göre. Şimdi arkadaşlar kanalıma abone olup like atmayı ve yorum bırakmayı unutmuyoruz. Hele hele like atmayı unutmuyoruz arkadaşlar. Gelen arkadaşlarımız lütfen bir like bırakmayı unutmasınlar arkadaşlar. Lütfen like atın arkadaşlar. Bir de arkadaşlar şey yaparsanız sevinirim. Böyle yorumlara istediğiniz içerikleri veya istediğiniz araçları yazabilirsiniz. Ve like atabilirsiniz arkadaşlar. Lütfen arkadaşlar like atın. Like atmayı unutmayın.
Vallahi arkadaşlar bu kaçıncı arabam oluyor bilmiyorum, unuttum. Gerçekten unuttum ama inşallah dördüncü falan arabadır. Dördüncüyü mü veriyorum, üçüncüyü mü veriyorum, unuttum gerçekten, ne yalan olsun. Şimdi şöyle bastık. Gelin abi, gelin. Hemen şöyle bir lirayımıza koyduk. Sonra hemen B.O'muzu da yazdık. Evet. Şimdi arkadaşlar şöyle bir araba vermek istiyorum. Onun için hemen Türk sunucusuna giriyorum arkadaşlar. Evet abi. Gözüm kaşındı. Bastım. Yine yandı yüreğim. Şimdi şöyle geçtiğimizde Allah. Şimdi abi şöyle orşun çocukları. Neyse arkadaşlar şöyle bunu ana yine aynı sunucuya denk geldik şansa bağlı. Tamam koyduk. Güzel. 1 TL'ye arabamız satıldı. H.O yazdık ve gidiyoruz arkadaşlar. Burada da işimiz bitti. Herhalde yine aynı sunucu çıktı ama bilmiyorum. Şimdi hemen bir tane daha araba seçelim diyorum arkadaşlar. Şöyle çakma Bugatti mi versem arkadaşlar yoksa gerçek Bugatti mi? Böyle çıkalım bakalım. <laughs> Şunu versem mi ki? Arkadaşlar vereyim mi bunu? Hatta Bugatti vereceğim arkadaşlar. Bugatti daha güzel olur. Çok kişi Bugatti'yi almıyor nedense. Şimdi bunu böyle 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 hepsini öyle yaparsak tamam. Sonra o rengi kırmızı. Sonra duman da yeşil. Buradan kaliperlere geldik. Kaliperlerden de mor. Mor güzel duruyor. Buradan gelip buradan da bunu seçelim. Ana! Neyse arkadaşlar. Valla özeldi orası arkadaşlar. Neyse tamam artık görmüş oldunuz. Bu da bir hediyemiz olsun. Zaten hep hediye veriyoruz. Bu arada arkadaşlar yapmış olduğum editlere like atmayı unutmayın. Abi destekleriniz çok önemli. Lütfen like atın. Evet arkadaşlar Bugatti'yi vermeye gidiyoruz şimdi. Hemen şöyle gidelim Bugatti'mizi vermeye. Şöyle döndük. Tamam abi. Gidiyoruz.
Tamam, yine aynı sunucuya gelmedi lan, değil mi? Tamam arkadaşlar, hangi yere koysak? Tam şuraya koyalım. Evet arkadaşlar, şimdi şunu şöyle koyduk arkadaşlar. Şimdi bir şey diyeceğim birisine. Heh, tamam, arabamız direkt satıldı. Hayırlı olsun. E nokta O. Tamam. Arkadaşlar, bir de bu arabayı vermek istiyorum. Bu araba herhalde coin'de. Bunu arabayı bir adam edelim bakalım. Arkadaşlar, şöyle koruma araba vermek istiyorum. Ford. Bu arada arkadaşlar, videoyu sonuna kadar izlemeyi unutmayın. Bir soru soracağım size. Yorumlarda onu da cevaplamayı unutmayın. Arkadaşlar, lütfen like atmayı unutmayın. Evet, Allah bismillah. Evet arkadaşlar, vermeye gidiyoruz. Şöyle bir sağa dönebilirsek güzel olacak. Evet, döndük. Şuradan bir girelim. Allahu Teala. Evet. Evet, girdiğimize göre şuradan da girirsek. Abi ben pazarda niye yer bulamıyorum? Beleş araba vereceğim. Heh, al şöyle bir liraya. Allah Allah. Allah Allah. Ya Rabbi ya Resulallah. Abu. Şimdi bunu 1 TL veriyoruz. Ve H nokta O nokta diyoruz. Ve hiç almıyor. Aldı. Evet, burada da işimiz bitti. Bir de arkadaşlar, şu an verdiğim arabayı tahmin edin. Hemen tahmin edin. Evet. Doğru bilenleri Porsche verdim arkadaşlar. Evet. Porsche verdim. Of, güzel. Hemen gidelim. Allah bismillah lan. Bu 1695 HP'ydi herhalde. Aynen, 1695 HP arkadaşlar bu araba herhalde. Tamam. Yok. Kaç HP'ymişmiş lan? Bir daha binelim abi. 1 liraya koy. Ya 580 HP de bu kadar hızlı gidilir mi be? Hadi bakalım. H nokta O yazalım. H nokta O yazalım. Bu arada i7 yine baka girdi ya. 40 milyona satan var. Güzel fiyat ama para yok şu an. 20 milyona Passat satan var. Güzel. Güzel fiyatlar arkadaşlar bunlar da. Bütün arabalar bende var. Neredeyse. Bir de şöyle bir Bugatti veresim. Bir de şunu mu versem ki ya? Hatta tamam, bunu mu vereyim ya? Tamam arkadaşlar, bunu verelim hemen. Evet arkadaşlar, bu arabamızın önünde de küçük bir anime resmi var, kötü. Bunu da pazardan 2 milyona mı ne almıştım? Herhalde Mısırlılar mı ne, öyle bir pazardan almıştım. Evet, gidiyoruz abi. Böyle. Bayağı hızlı bu tarz arabalar arkadaşlar. Basıyoruz abi. Evet.
O, şimdi arkadaşlar şöyle ana bak video kayıt şeyine kadar girdi arkadaşlar, gördünüz mü? Şimdi bunu da verelim. 1 TL'ye. Allah bismillah, anime çizimi de var ha. Anime. <laughs> Lan oğlum bak. Lan. Arkadaşlar. Aa, bir saniye. Tamam arkadaşlar, şimdi tekrar koyuyorum 1 liraya. Allah Allah. Ben bu arabayı da rastgele bir şey salladım. 111 TL'ye koyacağım. Aman. Evet arkadaşlar, bir çık geri yaptım. Yine aynı sunucuya attı. Bir tane adam varmış. Onu görememişiz. Şimdi 1 TL'ye aracımızı koyuyoruz abi güzelinden. Satılıyor tabii 1 TL'ye. H.O. noktamızı sayıyoruz. Şimdi arkadaşlar size karşı sormuş olduğum bir soru var. Arkadaşlar sizce kaç tane araba sattım ve kaç tane araba verdim? 10 arabanın altında mı verdim? 10 arabanın yukarısında mı verdim? Kaç tane araba verdim? Bunu yorumlara yazmayı unutmayın. Ve yaptığım editlere ve yaptığım uzun videolara like bırakmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Desteklerinizi az görmeyin. Görüşmek üzere. Bay bay.